Tamam, D and D'de büyü yapmak birazcık karışık ama büyü hazırlamak o kadar da karışık değil anladığım kadarıyla. Çünkü iki farklılık var. Bir, ya büyü hazırlayan bir sınıfsın, yani her uzun dinlenmede büyü listenden istediğin büyüleri seçersin. Ya da büyü hazırlamayan bir sınıfsındır. Belli büyülerin vardır. Seviye atladıkça yeni büyüler kazanırsın. Bir tane büyünü değiştirebilirsin. Bu beş E'de böyle. Ama iki bin yirmi dörtte çıkan yeni kitaba baktığımızda bütün sınıflar büyü hazırlıyor. Ama bütün sınıflar uzun dinlenme sonrası bütün büyülerini değiştiriyor demek değil bu aslında. Yine benzer bir konsept var ama bu sefer hep büyü hazırlamaktan bahsediyoruz. Sizin de kafanızı karıştırdıysam şimdi bunları düzenleme vakti geldi. iki bin yirmi dört sınıflar serisini çekerken diyordum ki artık bütün büyü yapan sınıflar büyülerini hazırlıyor. Ama bu bizim bildiğimiz büyü hazırlamak değil. Birazdan anlatacağım ama öncesinde büyü yapmakla ilgili başka düzenlemeler de var. Onlara bakmamız gerekiyor ki tüm bu durumu daha iyi anlayalım. beş E'de Cast a Spell aksiyonu vardı. Yani bir büyü yap aksiyonu. iki bin yirmi dörtte bu kaldırıldı ve onun yerine Magic Action geldi. Yani büyü aksiyonu. Bu aksiyonla bir büyü yapabilirsin. Büyülü Magic Item kullanabilirsin. Yani büyülü bir eşya kullanabilirsin. Ya da Magical Feature, yani büyülü bir özelliğini aktive edebilirsin. Bu üçüncü şey aslında şuna denk geliyor. Bazı class feature'larımız, özelliklerimiz bazı büyülü yetenekler veriyor karakterlerimize ve bunları kullanmamız için aksiyon kullanmamız gerektiğini söylüyor. Buna uygun olması için de Magic Action'a ayrıca böyle bir açıklama da eklemişler. iki bin yirmi dört Player's Handbook'ta Magic Action'la ilgili ayrıca başka ayrıntılar daha var. Mesela eğer bir büyü yapmak için bir dakika harcaman gerekiyorsa her turunda Magic Action alarak bu büyüyü yapmaya, oluşturmaya çalışabilirsin. Bunu aslında D M'ler oynatırken zaten yapıyor. Eğer kavga sırasında bir dakika yapma süresi olan bir büyü yapmaya çalışıyorsan turunu buna harcıyor oluyordun. Şimdi bunu net bir hale getirmişler ve diyorlar ki eğer bir dakikalık bir büyü yapmaya çalışıyorsan aksiyonunu bunu devam ettirmeye, bunu oluşturmaya harcıyorsun. Ve bunu bir dakikaya denk gelen, yani on tur boyunca yapacaksın. Mesela çok zorlu bir kavgadan ölmeden kaçmak ve kurtulmak istiyorsunuz. O yüzden büyücünüz on tur boyunca Teleportation Circle büyüsünü yapmakla uğraşabilir ve aksiyonunu bunu gerçekleştirmek için harcayabilir. Ve aynı zamanda bunun için sadece aksiyon kullanıldığını belirttiği için aslında bonus aksiyonuyla başka bir şey de yapabilir demek bu. Ama burada Magic Action'ın açıklamasında belirtilen konsantrasyon kelimesine de dikkat etmek gerekiyor. Bu büyüyü gerçekleştirmek için bir konsantrasyon tutuyorsun yani. Eğer saldırı alırsa konsantrasyonu bozulabilir demek. Tabii ki bu kadar ayrıntılı anlatmıyor kitapta ama eğer orada konsantrasyon kelimesi varsa bu da dikkat edilmesi gereken bir şey. Bu küçük ayrıntıyla beraber şimdi büyü hazırlamaya geçebiliriz. iki bin yirmi dört versiyonuyla beraber tüm büyü yapan sınıflar büyülerini hazırlıyor dedik. Bizim beş E'de bildiğimiz şey aslında büyü hazırlamak derken o büyü yapmaya hazırlanmaktı.
beş E'de büyü hazırlayan sınıflar her uzun dinlenmede bir sonraki günde yapacakları büyüleri hazırlardı aslında. Geniş bir büyü listeleri olurdu. Yani birçok büyü bilirlerdi ama büyü enerjileri bunların hepsini yapmaya bir gün içerisinde yetmezdi. O yüzden hangi büyüleri yapacaklarını seçerlerdi. Büyü hazırlamayan sınıfların ise içinden gelen bir büyü enerjileri olurdu ve bu büyü enerjisi onlara belli büyüleri yapma kabiliyeti verirdi. O yüzden hep aynı büyüleri yaparlardı ve seviye atladıkça bu büyülere yenileri eklenirdi. Geçmiş zaman kullanıyorum ama iki bin yirmi dörtte de aslında aynı mantık devam ediyor. Sadece bu büyülerin hepsine artık hazırlanmış büyüler diyoruz. Biraz yanıltıcı bir adlandırma yani sadece. Bu konsepte çok daha başka bir isim koysalar da aslında hiç de bu kadar kafamızı karıştıracak bir durum oluşmayacaktı. iki bin yirmi dörtte aslında değişiklik olan tek taraf büyü değiştirme sıklığı. Şu tabloda aslında bunun özeti. Mesela Paladin'e baktığınızda Paladin normalde yani beş E'de her uzun dinlenmede tüm hazırladığı büyüleri tekrardan değiştirebiliyordu. Ama şimdi artık uzun dinlenme başına sadece bir büyüsünü değiştirebiliyor. Bard, Sorcerer ve Warlock'ta aslında baktığımızda hiçbir değişiklik yok. beş E'de onlar seviye atladıklarında bir büyü değiştirme hakkı kazanıyorlardı. Şimdi de her seviye atladıklarında bir farklı büyü hazırlama hakkı kazanıyorlar aslında. Sadece olayın adı değişti yani yaptıkları şey tamamen aynı. Paladin dışında bir de Ranger'da bir değişiklik var. O da artık her uzun dinlenmede bir büyü değiştirebiliyor. Çünkü Ranger'ımız artık çok daha büyülü bir sınıf. Tabi bundan ne kadar memnunuz orası tartışılır. Cleric, Druid ve Wizard'lar için de bir değişiklik yok. Onlar da her uzun dinlenmede tüm büyülerini değiştirebiliyor olacaklar. Yani sadece Ranger ve Paladin için durum biraz değişti. Değişen bir başka şey ise her zaman hazır olan büyüler. Bunu bir örnekle açıklayacağım. Mesela beş E'de Warlock'ların patronlarından gelen bir büyü listesi oluyordu. Onlara fazladan seçebilecekleri büyüler sunuyordu patronu. Şimdi bu üçüncü seviyede patronun sunduğu büyüler doğrudan onların büyü listesine ekleniyor ve her zaman hazır olarak orada duruyor. Bu Warlock'taki bir örnek ama alt sınıfımızdan kazandığımız bu şekilde gelen farklı büyülerin hepsi artık her zaman hazır büyü olarak listelerimize ekleniyor. Yani bu Warlock örneğindeki durum tüm büyü yapan sınıflar için geçerli. Bir de büyü sayılarına bakalım. Orada da bazı düzenlemeler yapılmış. beş E'de biz her karakterimiz için ne kadar büyü alabileceğini, kaç tane büyü bildiğini hesaplardık. Bunun için büyü modifier'ımızı yani bonusumuzu kullanırdık ve artı buna olduğumuz seviyeyi eklerdik. Ve ne zaman bonusumuz değişse ya da seviye atlasak bu sayı değişiyordu yani. Şimdi her sınıfın tablosunda kaçıncı seviyede kaç tane büyü alabildiği yazıyor. Hiçbir hesaplamaya gerek yok. Yani aslında her wizard karakteri beşinci seviyedeyken belli sayıda büyüler alacak. Eğer ekibinizde iki tane wizard varsa ve onların intelligence yani zeka bonusları farklıysa farklı sayıda büyüler biliyorlar demek değil bu. Bu hesaplamayı geride bırakıyoruz. Artık her iki wizard'ımız da aynı seviyedeyse aynı sayıda büyü biliyor olacak. Bu basitleştirme bence yeni oyuncuları oyuna çekmek için güzel bir şey. Çünkü biraz kafa karıştırıcı bir durumdu bu hesaplama olayı. Bu değişikliğin kötü bir yanı var mı diye düşündüğümde aklıma pek de bir şey gelmiyor açıkçası. Tek farkı eğer farklı seviyelerde zeka bonusuna sahip iki tane wizard varsa mesela partide bunların roleplay'ini yapabilirlerdi belki. Yani bir tanesi diğerinden daha fazla büyü biliyorsa bunu aralarında bir rekabet gibi roleplay yapabilirlerdi. Ama bu da çok büyük bir şey kaybettirmiyor tabii ki. O yüzden benim sorun etmediğim bir değişiklik açıkçası. Ha bir de bir de bazı büyülerin yapabildiği şeyler değişti. Ya da yapılma tarzları değişti. Ya da kuvvetleri değişti. Yani birkaç büyü değişti. Mesela bunlardan en tartışmalı olanı, zaten tartışmalı olan bir büyü olan Counterspell hakkında. Eğer değişen büyüler hakkında daha ayrıntılı bir video yapmamı isterseniz de yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.